Soruda A B ışınıyla E F ışınları paralel ışınlar olduğu söylenmekte ve E D C açısının ölçüsüyle B A C açılarının ölçüleri de eşit olduğu söylenmekte. Bu açıların ölçülerine x diyelim. C noktasından F E ve A B ışınlarına paralel başka bir doğru çizelim. Böylece D C K açısının ölçüsüyle altmış beş derecelik açıların ölçülerinin toplamı x'i verecektir. Buna göre K C D açısının ölçüsü x eksi altmış beş olarak hesaplanır. B A C açısıyla A C K açıları da iç ters açı olduklarından dolayı eşit ölçüde olacaklardır. Alfa ile x eksi altmış beşin toplamı B A C açısının ölçüsüne yani x'e eşit olur. Burada x'ler birbirini götürecektir. Alfa altmış beş olarak hesaplanır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.